Merhaba arkadaşlar, herkes nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Bugün sizlere çok özel bir video ile geldik. Hepinizin aşina olduğu palmiye ağacı hakkında tohumlarında çok özel bir tatlı var. Bu Hindistan cevizinde bulunan Hindistan cevizine benziyor. Bugün sizlere bu inanılmaz lezzetli ve besleyici tatlıyı kesinlikle tanıtacağız. Tadı gerçekten harika ve keyif verici. Bugün size nasıl çıkarılacağını göstereceğiz. Öncelikle palmiye ağacına gideceğiz. Onları dikkatlice toplamamız gerekiyor. Çok nazik bir şekilde getirin ve içindeki tatlıyı çıkarmak için. Çok keskin bir bıçakla iki parçaya kesin. Olduğu gibi çok lezzetli bir şekilde yenebilir veya doğal olarak çeşitli besin değerleri içerir. Gerçekten sindirim için çok faydalıdır. Ayrıca kalp problemlerini önemli ölçüde önler. Ayrıca çeşitli cilt hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. Özellikle ve yalnızca Kasım ve Aralık aylarının tamamında mevcuttur. Genellikle köyde bulunur. Lütfen bir kez denedikten sonra tadının nasıl olduğunu yorumlarda bize bildirin. Ayrıca izlemeye başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle izliyorsunuz değil mi? Tohumları çok dikkatli bir şekilde toplamamız gerekiyor. İçindeki tatlıyı çıkarmak için ortadan kesmeliyiz. Tatlı gerçekten o ağaçtan kaynaklanan tohumdan başka bir şey değildir. Tatlı içinde gelişir. Hepinizin Hindistan cevizi kabuğunun içinde Hindistan cevizi bulunduğunu bilmesi gerekir. Benzer şekilde bu palmiye ağacının da palmiye tohumunda aynı şey var. İçinde beyazdır. Onu çıkardığınızda ve yediğinizde tadı gerçekten harikadır ve damak tadınıza hitap eder. Hindistan'da bu lezzetli yiyecek her yerde kolayca bulunur ve oldukça popülerdir. Genellikle her Kasım ve Aralık ayında bunun oldukça fazlasını getiririz ve ailemizle, arkadaşlarımızla birlikte yemek ve bu eşsiz lezzetin keyfini çıkarmak için açarız. Ayrıca lütfen yorumlarda bunun sizin bölgenizde mevcut olup olmadığını, nasıl tükettiğinizi ve deneyimlerinizi bize bildirin. Ayrıca bu videoyu nereden izlediğinizi yorumlarda bize bildirin. Bu, videomuzun ne kadar uzağa ulaştığını anlamamıza yardımcı olacak. Görüyorsunuz, harika görünüyor. Tatlı böyle.
Tatlıları nasıl çıkardığımızı doğru gördünüz. Bunu bir kaşık, çubuk, hatta küçük bir çatal veya spatula ile çıkarabilir ve yiyebilirsiniz. Arkadaşlar, eğer bu tarz daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Ayrıca eğer çevrenizde böyle tatlılar bulursanız kesinlikle tadın ve nasıl tadı olduğunu yorumlarda bize bildirin. Ayrıca gelecekte herhangi bir özel video isteğiniz varsa lütfen bunu yorumlar aracılığıyla bize bildirin ve kesinlikle böyle videolar yapmaya çalışacağız çünkü bize çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden her zaman hoşlandığınız videolar yapmaya hazırız. Bu yüzden lütfen annelerimiz gibi bize destek olun. Arkadaşlar, işaret verin.